Kardeşlerim selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Umarım ki iyisinizdir kardeşlerim. Artık balıklarımız netleşti. Balıklarımız belli oldu. Birçok, daha doğrusu bazılarını daha belirleyemedik. Arkadaşlar bugün benim Nevşehir'deki son günüm. Alp'le aslında daha çok video çekmek isterdim ama Alp sürekli işte ya. Sürekli işte. Adam beşte falan çıkıyor. Biz beşte gidiyoruz, geziyoruz, ediyoruz derken arkadaşlar videolarda biraz Alp çıkamadı ama Alp en son geldiği zaman bir de balıkları biz paketliyoruz diye bir video çekeriz. O zaman Alp'i de görürsünüz. Alp'le de bir videomuz olmuş olur. Arkadaşlar şimdi balıklarımızı göstereceğiz. L yüz kırk dörtlerimi seçtim. L D A on altı Türk kuyruklarımı seçtim. Ki L yüz kırk dörtlerimiz arkadaşlar Türk kuyruk. Aralarında birkaç tane L D A on altılarda arkadaşlar iki tane var. Eee L yüz kırk dörtlerde de bir dört tane olması lazım. Düz kuyruk balığımız da var. Onları da karıştıracaktı akvaryuma. Dedim ki reis onları da ver bana. Ben dedim birader onu da alırım falan fistan. Arkadaşlar balıklarımızı aldık. Balıklarımızı toparladık. Balıklarımızı şu anda bir yavruluğa koyduk dün akşam. Hani bugün işimiz kolay olsun falan tarzında. Arkadaşlar bugün onları göstereceğim. Açıkçası iyi balık çıktı. Yani benim tahminimden fazla çıktı. Alp de bunu beklemiyordu. Ben sipariş verdim ama Alp'e bir yüz tane daha vatoz istiyorum diye. Onu da biz bir ay sonra falan bize getirecek. Ben bir yine sipariş vermiştim arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz orada? Abi orada akvaryum devrildi. Ölmüş maalesef. Artık ne oldu bilmiyor Alp de. E, o balıklar ölünce arkadaşlar bizim e, parti güme gitti yani. Şimdi tekrardan oluşmasını bekliyoruz. Vallahi arkadaşlar çok güzel cikletler var. Bu cikletlerin önünde videoya başlamak istedim. Bunlardan da tabi Alp'le ben konuştum. Bir önceki videolarda da söylemiştim size. Ee, zaten Sarı Prenses arkadaşlar ben buradan damızlık alacağım yani. Alp'e dedim ki burada zaten dört tane erkek var. Erkek fazla burada. Ee, bir tane erkek arkadaşlar, iki tane de dişi biz buradan alacağız. Buranın Sarı Prenseslerinin özelliği ama arkadaşlar kırmızı kuyruk balıklar. Şunlara bir bakar mısınız? Kırmızı kuyruk denen kırmızı göz arkadaşlar albino sarı prenses. Bunlar özel bir tür olarak geçiyor. İşte bunun özelliği şöyle. Bunun gövdesinde falan siyah renk bulamıyorsunuz. Hatta ben arka kameraya geçerekten göstereyim olayları. Bu balığın arkadaşlar bir önceki videolarda da dediğim gibi hani gövdesinde siyahlık yok. Çok çok kızıştığı zaman şöyle üstünde arkadaşlar birazcık böyle grilik oluyor bu balıkta. O da hani erkeğin üremek istediğinden falan yani. Yoksa bu balığın özelliği dediğim gibi bak mesela şuna bakalım, şuna bakalım. Hangisine bakarsanız bakın arkadaşlar, dişilerde mesela gram e, farklı bir renk yok. Full sarıdır yani. Bu da bu balığı özel yapan, güzel yapan e, özelliklerinden bir tanesi. Vallahi bir de biz burada arkadaşlar demiştim size hani ben e, Auratus'ta isteyeceğim Alp'ten diye falan. Vallahi arkadaşlar ben e, dün Auratus'ta istedim. Dedim ki reis dedim hani ben e, anaçlarını istemiyorum dedim. Çünkü anacı bebenin iki iki dört tane tek var arkadaşlar. Bunları İstanbul'dan gitti kendisi getirdi. E, ama yavrusu vardı içeride. Bir biraz yavruları büyük yani şu kadar yavrusu da var. Hani şu kadar yavrusu da var bunların. E, bunların arkadaşlar yavrularından da ne kadar istiyorsun dedi. Kaç tane vereyim sana dedi.
Aa dedim bir beş altı tane ver dedim. Çünkü arkadaşlar onun da elinde yok. E, o da kendisine damızlık yapmaya çalışıyor. Dedim ki kanka dedim beş altı tane de dedim bunlardan ver. Bu da dediğim gibi özel tür arkadaşlar, Albino Auratus. Yani Alp biraz dediğim gibi videolarda hani biraz e, üst segment balık seviyor. Ben de arkadaşlar dedim ki bunları alayım, en azından kendim üretirim. Güzel bir balık. E, dişisi arkadaşlar sarı oluyor. Erkeği de beyaz oluyor arkadaşlar. Yani beyaz şöyle bir beyaz prenses gibi de gözüküyor açıkçası. Acaba şunu merak ediyorum. Ki denenebilir ileride e, benim balıklarım da yetişkin olunca. Acaba bununla biz beyaz prensesi eşlersek ne olur? Bu da arkadaşlar güzel bir soru. Acaba ne olur? Bunu da merak ediyorum açıkçası. Velhasıl kelam biz de bundan bir altı tane falan alacağız yani. Şunlardan arkadaşlar altı tane alacağız. Buradan üç tane direkt alacağım. Çok büyük ihtimalle arkadaşlar şöyle kallavi bir erkek almak istiyorum buradan, tamam mı? Yani öyle basit bir erkek almayacağım. Çok çok büyük ihtimalle de arkadaşlar bir tane erkeği şurada, tamam mı? Bir erkeği orada. Bir tane de şöyle saklanıyor ama acaba o orada mı? Yok, bu sefer saklanmamış. Bir erkek nerede dayıcım? Bir erkeği şu. Ondan sonra orada zaten hamile dişisi var. Bak bir erkeği şurada saklanıyor. Tamam mı? Bir erkeği burada. Dördüncüsü nerede? Bir, iki, üç. Vallahi arkadaşlar ha, dördüncüsü de orada. Yani ben bu erkeklerden hangisini seçeceğimi inan bilmiyorum. Ama ben baskın bir tane alacağım. Bunu en iyi işte Alp biliyor. Hangisi en baskınsa. Gerçi ben izledim. Bunlardan bir tanesi ya, sönük. O çok büyük ihtimalle şu olabilir. Çok büyük ama arkadaşlar o biraz sönük bir balık. E, çiftleşmede falan kurulaşmalarda biraz geri kalıyormuş. Bak mesela küp tutmuş balık bellidir. Yani bu balık belli ki hani aktif bir balık. Yine şu orada bir köşe tutmuş aktif bir balık. Ya gerçi bazı erkekler, ha, şu erkek işte biraz dayak yemiş ya. Dayak yemeseydi arkadaşlar bunun boyu çok güzel de. Bilmiyorum artık, ben akşam bir erkek alacağım bunlardan ama hangisini alırsak alalım. Ee, erkekleri çok sağlam. Dişiler arkadaşlar zaten hepsi aynı. üç aşağı beş yukarı dokuz santim balıklar. Ama bu balıkların şöyle bir durumu var. Yani bunlar arkadaşlar bir, bir yıl daha üretilir. Bir yıldan sonra bunlar artık ıskartaya ufaktan çıkmaya başlar. Artık bundan sonra şovluktur. Çünkü niye abi? Erkekleri şu an on üç santim civarında. on iki on üç santim civarında. E, dişileri de dokuz on santim civarında. Bunlar bir sene sonra büyük ihtimalle dişileri hani bir on ikilere kadar gelecektir diye düşünüyorum. Ama şurada yine güzel bir erkek var. Buradan dediğim gibi arkadaşlar iki dişi bir erkek alacağız. Auratusların da yavrusunu diğer taraftan, diğer odadan alacağız. Sonra arkadaşlar burada Sajika var. Bu Sajika'yı ben bir türlü beğenemedim. Yemin ederim. Alp'in evinde ben Alp'le yedi yıldır tanışıyorum. Ee, Nevşehir'de oturduğum zaman da ben Alp'e çok gelir kalırdım. Yani hatta ben size şöyle söyleyeyim. Şu benim arkadaşlar burada yedi yıldır giydiğim eşofman takımım yani. Buraya her geldiğimde ben bunu giyiyorum. Yani bildiğiniz benim bu evde eşofman takımım bile var yani. Ondan sonra yani ben buraya sürekli gelirim. Alp'in evinde sürekli bir Sajika var abi, tamam mı? Hatta Alp'in Sajika'sı bir öldü.
O dur şöyle oturayım da bir anlatayım olayları. Arkadaşlar Alp'in sajikası öldü. Bu Alp'in hani en basit sajikası şu anda. Yani çünkü Alp'in o zaman bir sajikası vardı arkadaşlar, kafalıydı. O yani erkeği kafa yapıyor bu balıkların. Ee, arkadaşlar öyle kafalıydı, öyle kafalıydı ki inanın yani dersiniz ki bu ne dersin ya. Öyle bir balıktı. Şimdi arkadaşlar hani maalesef o ölünce böyle bir balık besliyor. Ama onun eskiden sajikası çok çok daha iyiydi. Sonra arkadaşlar Kribensis Alp'te her zaman olan bir balıktı. Vallahi bu Kribensis'e de bir açıkçası gönlüm ısındı. Ama yalnız bu akvaryumun dekoru mekoru on numara yani. Gerçekten bu akvaryum dekoruna diyecek hiçbir şey yok. Arkadaşlar burada şöyle bir hikaye oluşmuş. Bu Kribensis'in de tabii yine şeyi seviyor yani, hani albino balıklar falan seviyor. Normal klasik arkadaşlar Kribensis şu. Bu erkek arkadaşlar ama albino. Ee, bunların arkadaşlar tabii aynı renkte olanlar da var. Mesela albinonun beyaz dişisi de var. Hani bunun e, siyah erkeği de var falan. Arkadaşlar burada albino olan kendi dişisini öldürüyor. Ondan sonra gidiyor şununla eş tutuyor. Ondan sonra yavruları da bu şekilde geliyor. Ama arkadaşlar şöyle yavrularına bir bakıyorum. Bayağı bir yavrusu var maşallah. Beyaz olanları zaten görüyorsunuz. Onlar albino çıkmış. Şurada bilmiyorum çok görünüyor mu ama orada da arkadaşlar şey var. Ee, o bize bakıyor ha. Baba bize karşı bir tetikte. Arkadaşlar şurada da siyah siyah görünen, hani videoda biraz zor gözüküyor. Arkadaşlar bir gittim bir geri geldim. Hani siyah siyah böyle zor gözüken de e, dişiye benzeyen e, burada kribensisler de var. Vallahi arkadaşlar bu balık da güzel bir balık açıkçası. E, beslenir mi? Beslenir. Bilmiyorum, ben bundan beslemedim ama vallahi açıkçası çok da fena bir balık değil. Ama sert bir balık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi vatozlara falan dirlik vermiyor. Harbiden vatozları kovalıyor yani. Burada arkadaşlar dört tane L yüz kırk dört düz kuyruk var. Bak hatta oradaki arkadaşlar şey olmuş. Yani bıyık falan patlatmış. Acaba görebilecek miyiz? Bitkilerden biraz zorlanıyoruz açıkçası. Abi her yerde değişik değişik bitkiler var. Alper Tafa bir şeyler ekmiş. Vallahi arkadaşlar buradaki sistem de bu şekildeydi. Tabi buradaki dekor olsun. Ondan sonra işte Hindistan cevizinin kabuğu olsun falan. Kök olsun, bitki olsun. Abi akvaryumu harbiden akvaryum yapan şeyler bunlar. Hayır bir de merak ettiğim şey şu, e, motor, iç motor nasıl bu yavruları çekmiyor? O da ayrı konu tabii de. Arkadaşlar yine sajikaların yavrusu falan. Abi bu sajikalar hakkında da şunu söylemek istiyorum. Yavrusu çok çok zor büyüyor. Yani bunun üç ay boyunca geleceği boyu ne biliyor musunuz arkadaşlar? üç ay boyunca şu anki boyunun bir iki katı üç katı falan. Bak üç ay boyunca büyümüyor. üç aydan sonra seri büyümeye başlıyor bu balık. Ama ilk üç ay abi insanı kanser eden bir balık. Bu da öyle bir tür. Sonra arkadaşlar burada yine balığımızı görüyorsunuz. Burada da hani yine bir kribensisimiz falan var. Ama burada arkadaşlar L D A on altılardan tül kuyruk da mı var? Şöyle bir bakıyorum, sanki orada arkadaşlar bir gördüm gibime geldi. Ee, Alp buraya arkadaşlar bir tane L D A on altı sallamış.
Normalde buralara hep düz atıyor zannediyordum. Bak şurada arkadaşlar bir vatozu var. O vatozun duruşu falan sanki hani tül müsün nesin bilemiyorum ama tam göremiyorum gerçi. Şurada da var. Arkadaşlar şurada da var. Abi bu adam ne yapmış biliyor musunuz? Belli ki o zaman hani böyle e, klasik akvaryumlarına üçer beşer tane atıyor, tamam mı? Unutuyor o akvaryumlarda. Ondan sonra abi onlar da damızlık oluyor. Benim tahminim bu şekilde. Çünkü orada da L yüz kırk dört atmış, tamam mı? Burada arkadaşlar e, L D A on altı atmış. Bir de biz dün tabii hani ben balık alacağım diye seçerken ana bunun yavruları çıkmış lan. Kaç zamandır bu yavru çıkarsın diye bekliyoruz ha. Bakın arkadaşlar bir önceki videolarda yoktu hatırlarsanız eğer. Bu da arkadaşlar yavrularını çıkartmış. Şurada görüyorsunuz. İyi iyi maşallah Alp'e güzel bir haber veririz. Arkadaşlar gidiyor küpüne yapıyor, geliyor işte böyle çıkarttırıyor, gezdiriyor falan fistan. Velhasıl kelam arkadaşlar ya böyle balıklarını sallıyor, tamam mı akvaryumları? Sonra o balıklar orada unutuyor. Sonuçta hani burada kribensiz özellikle önde görünüyor. O balık hani kökün üstünde görünmüyor bile. Bak şurada bir tane var L D A on altı arkadaşlar gördüyseniz. Ee, ama o düz kuyruk herhalde ya. Düzleri falan arkadaşlar böyle sağa sola atıyor diye düşünüyorum bu adam ya. Şu da büyük ihtimalle düzdür o zaman da. Vallahi işte böyle unutuyor, ne oluyor arkadaşlar? Bir bakıyor bir sürü balığı olmuş. Bir de arkadaşlar ben tabii dün balık aldım ya L yüz kırk şey L D A on altı aldım. L D A on altıların akvaryumundan. Kökü bir kaldırdık arkadaşlar. Onun da tahmin etmediği kadar anaç balık çıktı. Yani artık ee, koyup da unuttuğu tül kuyruklar bildiğiniz anaç olmuştu. Güzel arkadaşlar, e, balığı çıktı dün akşam yani. Kaça kaç oran biliyor musunuz? Bir de şansına on dişi arkadaşlar, iki erkek çıktı. Bayağı iyi açıkçası. Yine arkadaşlar şurada bir sajika çifti daha var. Biz bunu herhalde geçenlerde gösteremedik ama bunun, bu sajikanın rengi daha güzel arkadaşlar. Hani daha bakıyorum şu anda burada yavru mavru yok ama bunlar da yakında yapar. Şöyle bir biraz aşağı inerse renk tonlarını göstereceğim ama bu balığın herhalde aşağı inmeyecek gibi. Abi bu balıkta her renk var ama ilk yavruyken yani şöyle e, şu hallerdeyken falan hani buradaki ufaklar gibiyken bu balık bir zebra ciklet gibi falan oluyor. Vallahi öyle bir durumu var yani. Sonra vallahi aslında dükkana gitsem onun dükkana, onun dükkanında daha ne balıklar var da. Şimdi gidelim arkadaşlar bir vatozların odasına geçelim. Bir de kedisi var. Kedi nerede lan? Bak bak kediye bak arkadaşlar, bak masalarda geziyor lan. Oğlum puma mısın lan sen? Mamam burada lan. Zaten proplan tuna baklıyor. Arkadaşlar şöyle bir odamıza gelelim. Ee, bakalım neler var kardeşim neler. Şuradan bir ışık yakayım. Arkadaşlar işte dün akşam buradan biz balıkları toparlarken fark ettik. Ee, kökleri falan çıkarttık. Abi burada ciddi manada bir e, L D A on altı var. Dün bu arada bir de şey yaptık biz. E, yavruluğa da kusturduk. Yani şeyde küpte bizim e, yumurtalar vardı. Hay maşallah arkadaşlar ciddi manada çıktı da yani. Biz bir saydık seksen beş tane falan. Arkadaşlar tek bir çifti buraya yumurta yani yavru yaptı. seksen beş civarında güzel bir sayı yani. Ondan sonra bunlar arkadaşlar paso dişi. Her tarafta şu anda dişi balık var. Erkek sadece üç tane var burada. Bir on taneden fazla da arkadaşlar full dişi var burada.
Ee, Alp burayı da şöyle bir şey yapacak. Göstereyim onu. Hani nasıl arkadaşlar şurada bizim şeyler var ya. L yüz kırk dörtler var ya arkadaşlar, hani böyle bölme bölme falan. Bunun aynısını L D A'larda da yapacak. Şöyle arkadaşlar böler artık bir, iki, üç, dört falan diye. Gerçi üçe bölebilir. üç tane tek erkek var. Ee, öyle bir ayar çekecek. Bunlardan arkadaşlar büyük olanlarını almadım. Agalar durumlar burada bu şekildeydi. Şimdi biraz da L yüz kırk dörtleri göstereyim. Ondan sonra kaçacağım. Yine arkadaşlar ayırdığımız L yüz kırk dörtler bunlar. Bunlar benimle birlikte Ankara'ya gelecek. Acaba bu kaymıyor mu ya? Kayar da şurada arkadaşlar bir cam var. Biz dün üstüne tabi böyle koyduk bunları ki kaçmasınlar falan. Bunlar arkadaşlar ben hepsini seçtim. Burada bir e, altı yedi santim L yüz kırk dörtler falan da var. İçinde büyükler de var. dört beş santim olanlar da var. Ama hepsi kendisini kurtarmış. E, güzel balıklar. Bakalım bunları arkadaşlar kendimizle birlikte bu akşam götüreceğiz. E, bunlar ne zaman satışa çıkar? Bunlar cumartesi günü satışa çıkmış olacak. Tabi siz bu videoyu izlerken belki bu balıklar satıldı gitti bile yani. Çünkü biz e, biraz sık video çektik burada. Yani agalar durumlar bu şekilde. Tabi akvaryumlardan biz o yavruları, genç balıkları çıkartınca akvaryumlar bir boş kaldı, bir atıl kaldı. Şöyle ama bir L yüz kırk dört show size izleteceğim. Abi şunların bir boyutuna falan bakar mısınız? Düz, tabi biz bu malzemelerin hepsini çıkarttık arkadaşlar. Ee, abi öyle görseller var, öyle görseller var ki inanamazsınız. Yalnız bu küp niye orada düşmüş lan? Vallahi arkadaşlar çok güzel görseller var. Balıklar bugün maalesef saklanıyor. Dün tabii biz biraz kurcalayınca herhalde stres yapıp arkalara gittiler. Normalde arkadaşlar bunun balıkları full ön tarafta. Ondan sonra burada sarı prensesleri falan var. Bunlar daha bir parti beklemesi lazım. Bir önceki videolarda hatırlarsanız kuluçkada olan balıklar vardı. Onları çıkarttık, şöyle kendi yaptığı kuluçkalıklara falan koyduk. Bir ayar verdik yani. Burada yine L yüz kırk dörtler falan aynı şekilde. Valla agalar durumlar bu şekilde. Ee, ben artık ufaktan kaçacağım. Bu da Nevşehir'deki son videolarımdan bir tanesi. Büyük ihtimalle bir, bir tane de Alp'le beraber çekerim. Ondan sonra arkadaşlar video e, serimiz Nevşehir'de bitebilir yani. Ondan sonra tekrardan izne geldiğim zaman buraya çekmeye çalışırım. Şöyle bir flaşımı bir yakayım. Arkadaşlar bunlar bize gelecek olan L yüz kırk dört Türk kuyruk vatozlarımız. Ee, gerçekten çok güzeller. L yüz kırk dörde aşığım abi. Bunlar yani şimdi akvaryuma saldığım zaman oluşacak görseli ben hayal bile edemiyorum ya. Şuna bakar mısınız bak. Maşallah ya. Flower Horn gibi arkadaşlar. Midas. Gerçekten Flower Horn gibi. Şöyle L yüz kırk dörtte son bir bakış açaraktan kaçacağım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.